Tiroid kanserleri e, diferansiye tiroid kanseri olarak e, görmekteyiz. Nükleer tıpta en sıklıkla karşılaştığımız ve tedavi etmeye çalıştığımız tiroid kanseri diferansiye tiroid kanseridir. E, genellikle e, cerrahi sonrasında radyoaktif iyot tedavisi için ya da halk arasında söylenildiği şekilde atom tedavisi için bize başvurmaktadırlar. Öncelikli olarak hastaların hangi aşamada olduğunu belirlememiz gerekmektedir. Bunun için de hastalarımıza bir takım ön tetkikler uygulamaktayız. Bunun için ameliyat sonrasındaki hormon düzeylerini belirlemek, boyundaki ameliyattan kalan tiroid dokusunun miktarını saptamak ve e, burada metastatik herhangi bir oluşum var mı yok mu bunu ayırt etmek için bir ön tetkik aşamasından geçmesi gerekmektedir. Bunları belirledikten sonra hastaya uygun radyoaktif iyot ya da halk arasında bilinen şekliyle atom tedavisinin dozunu belirleyip hastayı e, bu şekilde yönlendirmekteyiz. Radyoaktif iyot tedavisi e, isminden de anlaşılacağı üzere içerisinde çok düşük miktarda iyot bulunan radyoaktif bir maddedir. E, verilen radyoaktif iyot sadece e, rezidü kalan ya da ameliyattan arta kalan tiroid dokusunda ve e, metastazı olan hastalarda metastatik lenf nodu, akciğer ya da kemik gibi organlarda tutulum göstermekte ve e, tedavi sürecini başlatmaktadır. Bu hastalarımızın e, klasik kanser e, hastalıklarından e, en önemli ayırt edici özellikleri e, tama yakın tedaviye yanıt verebilmeleridir. Kemoterapi almalarına genellikle gerek kalmamakta, ışın tedavisi ne maruziyetleri olmamaktadır. Sadece verilen yüksek doz olarak belirlediğimiz elli, yüz, yüz elli ya da iki yüz miliküre olarak saptadığımız dozlarda atom tedavisinden fayda görmektedirler. E, radyoaktif iyot tedavisinin hasta üzerinde tedavi edici etkisi dışında çok önemli bir yan etkisi bulunmamaktadır. E, bu yan etki arasında e, sık olarak rastlanmamakla birlikte e, erken dönem ve geç dönem bir takım yan etkiler görebilmekteyiz. Erken dönemde eğer kalan e, rezidü tiroid dokusu çok fazla ise boyunda ağrı, şişlik, bazen e, nefes darlığına neden olabilmekte. Bu durumda da tedavi öncesinde hastanın bir takım önlemlerle bu gibi şikayetlerinin olması engellenmektedir. Ayrıca erken dönemde tükürük bezleri ya da gözyaşı bezlerinde bir takım hasarlara neden olabilmekte. Bunun için de erken dönem radyoaktif iyot tedavisi verildikten sonraki gün içerisinde limon, limonlu şeker ya da sakız çiğnetilerek tükürük bezinin o sekresyonu dediğimiz tükürük salgısı arttırılmakta ve tükürük bezleri korunmaktadır. Geç dönemdeki etkiler arasında da yine tükürük bezlerinde bir takım kuruma meydana gelebilmekte. Bunu da yine ilk baştaki anlattığımız tükürük sekresyonunu arttırıcı etkiler yapıldığı zaman geç komplikasyon olarak adlandırdığımız bu yan etkiyi de ortadan kaldırmaktayız. E, yapılan çalışmalar radyoaktif iyot tedavisinin hastalar üzerinde ikinci bir kanser gelişme riskinin e, yok denecek kadar az olduğunu belirlemektedir. E, diğer bir e, sorun hastaların e, gebelik e, olup olmayacağı bu dönemde. Bunun için de kadın hastalar için bir üç altı aylık bekleme süresi, erkekler için de yaklaşık bir dört aylık bekleme süresi sonrasında normal çocuk sahibi olabilmektedirler. Yaşantılarına herhangi bir şekilde kısıtlama gelmemektedir. E, tedaviden sonraki on gün içerisinde bir izole dediğimiz evde yalnız kalmaları, onun dışında normal yaşantılarına e, devam etmeleri sağlanmaktadır. Başlangıçta da belirttiğim gibi tiroid kanseri, özellikle diferansiye dediğimiz iyot tutabilen tiroid kanserleri kolaylıkla tedavi edilen, genellikle yaşam süresini kısıtlamayan bir hastalık türüdür. Sağlıklı günler dilerim.